Herkese merhaba, Mektep Eğitim kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf İngilizce derslerimize Public Buildings ünitesiyle devam ediyoruz. Bu videomuzda daha önce öğrendiğimiz bazı yapıları tekrar edeceğiz. Should yapısı, will yapısı, can yapısı, may yapısı bunlar ne demekti ve cümleler nasıl kuruluyordu? Bunları tekrar edeceğiz. Defterlerinize tablolar halinde yazarsanız sizin için daha kalıcı ve daha kolay öğrenilebilir olur. Başlayalım. Should'la should ifadesini nasıl kullanıyoruz? Should ne demekti? Meli, malı demekti. Cümlemin başına önce öznelerimi getiriyorum. I, you, he, she, it, we, they. Öznem ne olursa olsun benim için fark etmez. Daha sonra should yapımı getiriyorum. Ve should'dan sonra fiilim nasıl geliyor? Yalın geliyor. Örnek cümleme bakayım. I want to see this new exhibition. Bu yeni sergiyi görmek istiyorum. Exhibition ne demekti? Sergi demekti. O zaman bana ne diyorlar? You should go, gitmelisin, to the art gallery. Resim sergisine, resim galerisine in the city center. Şehir merkezindeki sanat galerisine gitmelisin. İkinci yapıma bakayım. İkinci yapım can yapısı. Can ebilmek demek. Cümlem nasıl kuruluyor? Öznem başa geliyor. I, you, he, she, it, we, they. Öznem ne olursa olsun en başa yazıyorum. Daha sonra can getiriyorum ve can'den sonra fiilim yalın geliyor. Hiçbir ek almıyor. Nasıl kuruluyor cümlelerim? Öznem başta ve fiilim yalın geliyordu. Örnek cümleme bakayım. You can go to the stadium to watch a sports event. You can go, gidebilirsin. Ebilmek anlamı veriyordu cümleme. Bir spor etkinliği izlemek için stadyuma gidebilirsin. I know, biliyorum. I have a ticket for next week's match. Ne diyor arkadaşlar? I have a ticket. Ticket, bilet demek. Gelecek haftaki maça bir biletim var diyor. Üçüncü yapım will yapısı. Cümleye gelecek zaman anlamı katıyor. Ecek acak anlamı katıyor. Öznem cümlenin başına geliyor arkadaşlar. Öznem ne olursa olsun I olabilir, you olabilir, he, she, it, we, they olabilir. Daha sonra will geliyor. Ve will'den sonra fiilin yalın geliyor. Hiçbir ek almıyor. Look at that shop window. Şu dükkanın vitrinine bak diyor bana. Ben de diyorum ki nice shoes, güzel ayakkabılar. I will buy a new pair. Will buy, alacağım. Yeni bir çift alacağım.
Son yapıma bakıyorum. May yapısı ebilmek anlamında. Can de ebilmek demekti, değil mi? Bakıyorum. Öznem en başta, cümlemin en başında öznem var. Daha sonra may getiriyorum ve daha sonra yine fiilimi yalın getiriyorum. I think, sanırım, you may see the mummies in the museum. Ne diyor arkadaşlar? Sanırım mumyaları bu müzede görebilirsin. Mummies, mumyalar demek. Ve may'den sonra gelen fiilim yalın geldi. Mummies, I will definitely visit that museum. Kesinlikle, definitely, kesinlikle demek. O müzeyi ziyaret edeceğim. Burada arkadaşlar dikkatinizi ne çekti? Dört yapıdan sonra gelen fiillerimin hepsi yalın geldi, değil mi? Şimdi bu etkinliğimi yapayım. Read and complete the sentences. I need some bread and cookies. Ne diyorum arkadaşlar? I need, ihtiyacım var biraz ekmeğe ve kurabiyeye. You may go to the, nereye gidebilir arkadaşlar? Fırına gidebilir, değil mi? Yani bakery. Ne kullandım? May kullandım. Ve may'den sonra gelen fiilim yalın geldi. You may go, gidebilirsin. Nereye? Fırına gidebilirsin. We don't have any eggs and flour. Neye sahip değiliz? Hiç yumurtaya ve una sahip değiliz. Don't worry, endişelenme. I will go. Will'den sonra gelen fiilim nasıl geldi arkadaşlar? Yalın geldi. Gideceğim. Nereye gideceğim? Grocery ya da supermarket. Süpermarkete, markete gideceğim. To buy some. Biraz almak için. İkinci örneğime bakıyorum. We want to meet our friends for a drink. Bir şeyler içmek için arkadaşlarımızla buluşmak istiyoruz. You can go. Can ebilmek anlamı katıyordu cümleye ve sonra gelen fiilim yalın geliyordu. You can go to the new coffee shop around the corner. Nereye gidebilirsin diyor bana. Kafeye gidebilirsin, yeni kafeye.
Bir sonraki örneğime bakıyorum. I feel ill. Hasta hissediyorum. Feel, hissetmek demek. You should go. Bana tavsiye veriyor. Should getirdim. Ve should'dan sonra gelen fiilim yalın geldi. You should go to the hospital and see a doctor. Hastaneye gitmelisin ve doktora görünmelisin. Meli malı anlamı katıyordu cümleye. There is a fire next door. Ne diyor arkadaşlar? Yangın var diyor. You should call the fire station. İtfaiye istasyonunu aramalısın. Malı meli anlamı katıyordu ve sonra gelen fiilim yalın geliyordu. I need to buy an evening dress for the party. I need, ihtiyacım var. Almaya bir akşam elbisesi parti için. You may go to the shopping mall. You can find everything there. Can neydi arkadaşlar? Ebilmek, abilmek demekti değil mi? Bulabilirsin. Her şeyi bulabilirsin orada. May de ebilmek, abilmek anlamı katıyordu cümleye. You may go, gidebilirsin. Alışveriş merkezine. Devam ediyorum. Yeni bir yapı öğreniyoruz arkadaşlar. Giving explanations, reasons. Açıklama yapma, sebep bildirme. Bir ana cümlenin arkasından açıklama yapmak, sebep bildirmek için to artı verb one yapısı kullanılır. Hemen örneğime bakıyorum. I will go to the green grocery. I will buy some vegetables. Ne diyorum arkadaşlar? I will go, gideceğim. Manava gideceğim. Nokta. I will buy, alacağım. Sebze alacağım. Şimdi bu iki cümleyi birleştireceğim. Manava gideceğim çünkü sebze alacağım değil mi? İkisini birleştirmek için arasına to getiriyorum. Ve ikinci cümledeki fiilimi to'dan sonra yazıyorum. Biraz sebze almak için manava gideceğim anlamı veriyor bu cümleme. I will go to the green groceries to buy some vegetables. To burada için anlamı verdi cümleme. İçin. Ne için? Almak için. Biraz sebze almak için ne yapacağım? Manava gideceğim. Burayı da defterlerimize not alıyoruz. Bu yapı da önemli. Ve devam ediyoruz.
Bir sonraki hatırlamamız gereken yapımız Simple Present Tense ve Simple Past Tense'in karşılaştırması arkadaşlar. Şimdi ben Simple Present Tense'in geniş zaman olduğunu, Simple Past Tense'in de geçmiş zaman olduğunu biliyorum. Geniş zamanda öznem I, you, we, they, he, she, it başa geliyor. Ama I, you, we, they'i ve he, she, it'i iki gruba ayırıyorum. Öznem eğer I, you, we, they ise bu öznelerimden sonra gelen fiil yalın geliyor. Hiçbir ek almıyor. Ama eğer öznem he, she, it ise fiilime S harfi, S harfleri ve ES harfleri eklenebiliyor fiilimin yapısına göre. Ve bana bazı zaman ifadeleri bu cümlemin geniş zaman olduğu hakkında ipucu veriyor. Neymiş onlar? Every day, her gün. On Sundays, pazar günleri. At the weekend, hafta sonları. In the morning, sabahları. Once a day, günde bir kere. Hemen örneğime bakıyorum. He goes to the grocery once a day to buy a box of chocolate. Fiilim ne arkadaşlar burada? Go fiili ama E ve S harfleri eklenmiş. Goes to the grocery olmuş. Öznem he olduğu için fiilimde bir değişiklik oldu. Bir kutu çikolata almak için günde bir kez markete gider. Şimdi geçmiş zamana bakıyorum. Öznem başa geliyor. I, you, he, she, it, we, you, they öznelerim en başa geliyor. Ve bunlardan sonra gelen fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Fiilin geçmiş zaman halinde fiilime D harfi, ED harfleri, ES harfleri eklenebiliyor. Ve bazı zaman zarfları, zaman yapıları bana cümlemin geçmiş zaman olduğu hakkında ipucu veriyor. Onlar hangileri? Yesterday, dün. 2 days ago, 2 gün önce. Last year, geçen yıl. Örnek cümleme bakıyorum. He went to the grocery yesterday to buy a box of chocolate. Normalde benim went fiilimin birinci hali neydi? Go'ydu, değil mi? Verb one, go. Ama went, verb two, değil mi arkadaşlar? Geçmiş zaman hali. Dün bir kutu çikolata almak için markete gitti anlamına geliyor cümlem. Şimdi buradaki örneğimi yaparak daha iyi pekiştirebilirim konumu.
Bana diyor ki choose the correct forms of the verbs. Fiillerin doğru formunu seçin diyor. İlk cümleme bakıyorum. Yesterday, ipucumu hemen yakaladım. Yesterday, I blah blah to the post office to buy some stamps. Bakın arkadaşlar, nedenini bildirmek için to kullandım ve to'dan sonra fiilimin verb one halini kullandım. Dün posta pulu, bazı pullar almak için postaneye gittim. Yani geçmiş zaman değil mi? Fiilimin ikinci halini kullanacağım. We blah blah to the park every morning to walk our dog. Arkadaşlar, buradaki ipucum ne? Every morning. Her sabah. Ne yapıyorlarmış? Biz her sabah parka gideriz. Ne için arkadaşlar? To, neden bildiriyorum şimdi? Walk our dog. Köpeğimizi yürütmek için, yürüyüşe çıkarmak için. Yani bunu her zaman yaptığım için geniş zamandan bahsediyorum. She blah blah flowers from the florist every weekend. Ne diyor arkadaşlar? Her hafta sonu. Burada da bir ipucu gördüm. Geniş zamandan bahsediyorum. Öznem she ne yapıyormuş? Almak fiilinden bahsedeceğim. Ama geniş zaman halinde mi yoksa geçmiş zaman halinde mi? Ona karar vermem gerekiyor. Nereden çiçek alıyormuş? Çiçekçiden çiçek alıyormuş her hafta sonu. Yani geniş zamandan bahsediyorum değil mi? O zaman buys fiilini kullanmam lazım. Fiilim normalde buy ama öznem she olduğu için fiilime S harfi ekledim. Dördüncü örneğime bakıyorum. He blah blah a new movie in the movie theater last night. Buradaki ipucum hangisi? Last night. Geçen gece. Geçen gece olan bir olaydan bahsediyorum. Yani geçmiş zaman. O zaman hemen fiilimin ikinci halini işaretlemem lazım. Beşinci örneğime bakıyorum. Last month. Ne diyor arkadaşlar? Geçen ay. Yine bir ipucu yakaladım. They blah blah the new paintings in the museum. Müzede yeni tabloları gördüler. Yani fiilimin ikinci halini kullanmam lazım.
Altıncı örneğim. He blah blah up early to clean the house yesterday. İpucum hangisi burada? Yesterday değil mi? Yani dün olan bir şey bu. O erken kalktı. Ne için? To clean. Fiilim yine to'dan sonra yalın geldi. To clean the house. Evi temizlemek için erken kalktı. Fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Son örneğime bakıyorum. I blah blah some pasta for dinner every afternoon. Her öğlen yaptığım bir işten bahsediyorum. Yani geniş zamandan bahsediyorum, değil mi? Ben her öğlen akşam yemeği için biraz pasta, yani makarna pişiriyorum. O zaman fiilimin geniş zaman halini kullanmam gerekiyor. Bu derste öğreneceğimiz ve tekrar edeceğimiz gramer yapıları bu kadardı arkadaşlar. Siz de bu gramer yapılarını tekrar edin. Defterlerinize tablolar oluşturarak not alın. Bir sonraki videoda soru çözümüyle tekrar görüşelim. Kendinize iyi bakın.